Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan Finlandiya Cumhurbaşkanı ile telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Görüşmenin gündemi İsrail'in Gazze'ye yaptığı saldırıydı. Şimdi detayları Flash Haber muhabiri Taha Emre Özdemir aktaracak bizlere. Taha, seni dinliyoruz.
Evet, Hamas'la İsrail arasında 19 Ocak'ta sağlanan ateşkes anlaşmasının ikinci tur müzakereleri devam ederken İsrail sürece ihanet ederek biraz önce haberimizde de izlemiş olduğumuz gibi Gazze'ye hava saldırısı başlattı ve bu saldırılarda hayatını kaybedenlerin sayısının 413'e yükseldiği belirtildi. Gazze Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada. Öte yandan aynı saldırılarda Hamas yöneticilerinden İsam Al-Dais'in de hayatını kaybettiği haberi doğrulandı. Yapılan açıklamada tüm bu yaşanan üzücü gelişmelerin ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan diplomasi trafiğini yeniden başlattı ve bu kapsamda Finlandiya Cumhurbaşkanı'yla Hollanda Başbakanı'yla telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın görüşmesinin detaylarına ilişkin bilgileri de İletişim Başkanlığı paylaştı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Finlandiya Cumhurbaşkanı'yla yapmış olduğu görüşmede uluslararası kamuoyuna seslendi. Bu soykırıma artık dur denilmesi gerektiğini vurguladı. Öte yandan ateşkesin bir an önce yeniden sağlanması gerektiğini belirtti. Ve Hollanda Başbakanı ile yapmış olduğu görüşmede de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İsrail'in soykırım politikasına artık müsaade edilmemesi gerektiğini ifade etti. Bu kapsamda gelişmeleri aktardıktan sonra yayını tekrar size bırakalım.